Cihaz satış konumundayken belge tuşuna basılır. İşlem tipi menüsüne gelindiğinde 3 e-arşiv tuşlanır ve nakite basılır. TCKN ve KN girilir ve nakite basılır. Cihaz satış konumuna geldikten sonra %8 KDV'li satış için departman 3'e, %18 KDV'li satış için departman 4'e basılır. Kredi kartı ile ödemelerde kredi kartı takılır. Şifre ekranına gelindiğinde şifre girilir ve nakite basılır. İş yeri nüshası basıldıktan sonra işlem sonlanır.